Arkadaşlar, bugün sizlerle balık malzemeleri çekeceğiz. Daha gelecek bir sürü malzemem var. Yani daha bir sürü malzemem var. Şamandıra olacak. İğneler olacak. Sahte balık bir sürü olacak. İğneler olacak. Şu anda bu kadar var. Bunun kurşunu çıkmıştı. Ben de böyle bir şey yaptım. Kırık anahtar bağladım ucuna. Böyle kendi böyle atmalık. Şunu bağlayıp böyle atıyorum. Şamandıraya da buna bağlıyorum. Böyle silikondan yem yaptım. Fosfor. Şöyle oltam. 100 metrelik misina kullanıyorum ben. Şöyle sahte balık 40 gramlık. Şöyle size bu oltayı tavsiye ederim tabii. Yani bu balık, ay bu olta. Yani bayağı orijinal olta bu. Yani ben eskiden bunu kullanıyordum bu oltaya. Sahte balığı aldım. Bunu kullanmaya bıraktım yani. Şimdi size bunu açıp göstereceğim tabii. Açalım hemen. Hadi be. Açabilirsek. Şöyle. Şöyle çekebiliyorum. Çekebiliyorumdur. Bu arada abone ve like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yine tekrar söyleyeyim, abone olana 2 abone hediye, bayram hediyesi. Bayram geçti ama yine de ben bayram hediyesi para atamadığım için 2 abone hediye ediyorum bana abone olanları. Bu arada abone olun. Sonra yorumlara ben abone oldum yazın. Size atıyorum.
Şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Görebiliyorsunuz biliyorum. Şöyle yaptım. Ben bu aralar hiç balık gelmiyor ya. Ben Mudanya'da balık tutuşu yapıyorum. Öyle iyi balık gelmiyor ya artık eskisi gibi. 2 haftadır balık tutamıyorum yani. Evet, ben şöyle atıyorum arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Sonra koyuyorum direkt, gelirse gelir, gelmiyorsa gelmiyor. Arkadaşım geçen orkinos tuttu. Şu kadarlık bir iğneyle tuttu. Orkinos tuttu eşek ya yanımda. Geçen gemiyle hava çıktık. 2 hafta önce. Çıktı orkinos tuttu eşek. Orkinos avına çıkmıştık. Ben küçük orkinos tuttum ya. Çizgili. O gitti orkinos tuttu eşek kocaman. 400 kiloluk. Görüyor işi. Eşek benim. Ben bile yani 150 kiloluk balık tutuyorum. O gidiyor 500 kiloluk balık tutuyor ya. Dedim ne şanslı çocuksun şerefsiz. Dedi kanka bu sır mesleğimiz bu dedi. Dedim benim de mesleğim ben niye balık tutamıyorum dedi. Sen taktiği bilmiyorsun dedi. Ya şerefsiz bir çocuk ya. Bu arada arkadaşlar levrek için ekmek ya da mumun boru kurdu. İsravit falan çıkıyorsanız onları da ekmek kullanabilirsiniz. Yılan balığı için de şey yapabilirsiniz. Tavuk ya da kıyma. Ya da normal bir et kullanabilirsiniz ya.
Asla şey kullanmayın arkadaşlar. Işıklı. Gece avı gidiyorsanız şu kadarlık, yani şunun boyunda böyle bir sahte kullanın. Gece ışıklı. Gece gidiyorsanız ışıklı, onun bu bıçak boyutunda şeyle sahteyle çıkın. Bu arada plastik sahteler için göl tavsiye edebilirim ya. Denizde pek tutamıyorum ben. Sahteyle levrek, ay levrek. Plastikle levrek tutamıyorum. Levrek dedin. Demir sahteyle. Bak bundan. Bundan tutacaksın. 40 gramlık. Çıkarayım mineleri. Oğlum nasıl yapmışım? Yaptıysam çıkmıyor. Ananı. Ananı bilmem ne yapayım. Annemden mangal yapayım. Ananı dolanmasaydı. Ama açarım. Ben ne dolanlar açmışım bu dünyada. Kalbim dolanınca bile açıyorum kardeş. Şakalandım. Bravo kardeş. Dolandı ya sana. Arkadaşlar. Açıp geliyorum. Evet. Ben sabah şunu yaptım. Evet arkadaşlar böyle. Rengi de mükemmel. Gece parlamıyor bu. Şunlar şu beyaz şey koku salıyor. Zaten kokuya geliyorlar. 0.7 bu olta. Balıktan anlayanlar bilir zaten. 1.80 metre. Bilenler bilir.
Reis şüphelendi. Reis hastalandı. Reis dolandı. Reis öpüştü. Yapma. Daha çok gençsin. Oğlum, Misina'yı da bir hafta önce aldım. Yakın. Şimdi video çekiyor musun? Oğlum ortamda birisinin yüzü kaldı. Oo, ben ne kalpler açtım demedim ya. Bu benim için hiçbir şey değildi. Bak arkadaşlar, hemen hemen takılıyor bakın. Birbirine koptu. Bak nasıl çıktı. Oha. Açtım. Çok basitti. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Balık günlüklerini takip etmeyi, UTG'yi takip etmeyi, Delimene'yi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.